Die Aschenbach.
Aschenbecher? Nein, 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 nein. Ich habe Video gemacht jetzt.
Was hast du gemacht?
Video über YouTube.
Achso.
Da 10 Minuten da oder 15 Minuten da fertig. Für Ökonomie, Aktienpapier.
Du?
Ja? Professional. Diese keine Bewegung, diese. Das meint. Nur sitzen. Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Hayırlı günlerimiz olsun inşallah. Bugün size bir Türk kafesinden canlı yayın yapıyorum. Aciliyetten dolayı yapmak zorunda kaldım canlı yayını. Lütfen hiç almayanlar Kent Gıda hissesine sohbetleri kapattım arkadaşlar bu videoyu. Şimdi <clears throat> aşağıda yorumlara kapattım. Yorumlara cevap vermekle uğraşmak istemiyorum. Çünkü zaten bu yayını 15-20 dakika sürdüreceğim. Ondan sonra bitireceğim. Kent Gıda hissemiz toparlanmaya başladı arkadaşlar. Allah'ın izniyle öğleden sonra daha da artıya geçecek. Ondan sonra inşallah akşama tavan yapacağız. Tamam arkadaşlar. Lütfen hiç almayanlar Kent Gıda hissesine alış girsinler. Tavan fiyatı alış girsinler arkadaşlar. Nereden eşleşirse oradan verecek. Kalan para hesaplarınıza iade olacak arkadaşlar. 1 milyon TL'ye kadar alışlar yazabilirsiniz. Hiç korkmayın arkadaşlar. Lotu kalmadı, kalmadı. Önü açık artık. Bundan sonra önü açık Kent Gıda'nın Allah'ın izniyle. Tamam. Elinde olanlar da lütfen paraların durumlarına göre 3 lot, 5 lot, 10 lot, 50 lot, 100 lot, 200 lot her neyse paraların durumlarına göre lütfen tavan fiyatı alış yazsınlar, ilave yazsınlar. Alışları yazsınlar, beklesinler. Öğlen seansına yetişenler öğlenleyin gelir hesaba. Öğlen seansına yetişmeyenler saat 2'de gelir hesaplarına. Mesela elinizde hisse vardır, satabilirsiniz kendi de almak için. O zaman yetişmezse o zaman yazarsınız. Akşam 17.55'te geçer hesabınıza. 18.05'te bir tane daha yine şey var. Seans var arkadaşlar. 18.05'te de fiyat belirleniyor. O yüzden hissenizi ne zaman satarsanız satın hiç önemli değil. Sattıktan sonra Kent Gıda hissesine tavan fiyatı alışlarınızı yazın. Tamam. Bekleyin. Bir sonraki seansta hisse senetleri hesabınıza nereden eşleşiyorsa oradan gelecektir arkadaşlar.
Lütfen söylediğimi yaparsanız para kazanırsınız. Bakın biz satmadık. Sözümüzün arkasındayız. Bugün 9. gün. Pardon. Bugün 9. gün arkadaşlar. Sözümüzün arkasındayız. Hisselerimizi satmadık. Aksine ilaveler ediyoruz. Tamam mı? Yönümüz yukarı. İstikbal göklerdedir. Bizim kent gıdanın istikbali de tavanlardadır arkadaşlar. İnşallah bugün tekrar tavanımızı yapıyoruz. Allah nasip ederse, Cenab-ı Hak'tan bir sıkıntı gelmezse tavanımızı yapıp yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Bu yayın bittikten sonra yorumlar açacağım. O zaman arkadaşlar bir şey yazmak isteyen yazabilirler. Evet arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Toparlanma sürecine girdi artık. Alışlarımızı yine biz geceden de yaptık. Bakın alışlarımızı. Şimdi tekrar alışlarımız var. Hala bekliyor. Saat 1'de hesapları geçecek. Lütfen herkes, bakın size söyleyeyim. Bütün hisseleri satın. Direkt kent gıdaya girin. Söylüyorum tekrar. Çok güzel para kazanacaksınız bu kent gıdadan. 1 milyon TL'ye kadar alış yazabilirsiniz. Korkmayın arkadaşlar. Korkanın çocuğu olmaz derler atalarımız, biliyorsunuz. O yüzden tavan fiyatı alış yazacaksınız. Nereden eşitse oradan geliyor. Bakın Allah'ın izniyle bugün hissemiz tavan inşallah. Bugün hissemiz tavan. Bundan sonra herkes kent gıdanın peşinden koşturmaya başlayacak. O kadar söyleyeyim size. Hiç almayanlar tavan fiyat alışları yazsınlar lütfen. Ne zaman yazarlarsa, şimdi yazdınız. Saat 1'de hesabınıza düşer. Ne zaman yazarsanız o seansa yetişmişse olur. Yetişmemişse hiç ellemeyin, dokunmayın. Bir dahaki seansta hesabınıza düşer ise. Nereden eşitse. Ellerinde olanlar da lütfen ilave alımlarını yapsınlar. Ortalamalarını düşünsünler. Allah'ın izniyle inşallah, inşallah uçacağız arkadaşlar. Biz ciddi bir işin içine girdik. Ciddi bir şekilde bu işi takip ediyoruz. Koşturuyoruz arkasına. Hala ilave alımlarımızı yapıyoruz. Neden? Çünkü lotu yok ya. Hissenin lotu yok yani. Kurumsallar boşuna mı aldı? %96, %96'sını boşuna mı aldı? Kalan 10-15 bin lot. Bunları da zaten süpürmeye başladık Allah'ın izniyle. Gittikçe azaldı yani. Bitme derecesine geldi Allah'ın izniyle. İnşallah bugün ilk tavanımızı yapıp de tavanımızda devam ediyoruz Allah'ın izniyle. İnşallah 12 tavan minimum alacağız bu hisseden arkadaşlar. Müşteri olun, sabrederseniz bakın o satanlar arkadan tekrar dönüp alacaklar bu hisse senedini geri. Sabrederseniz arkadaşlar sabrı meyvesini hep beraber alırız. Biz sabrediyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar kent gıda hissesinde. Hiç satış yapmadık.
Yapmıyoruz. Aksine topluyoruz. Bilginiz olsun. Herkes ciddi bir şekilde bu işe baksın arkadaşlar. Yani ciddi bir şekilde baksın bu işe. Ciddiyet önemli. Videolarımızı da beğenip paylaşırsanız, abone olmayanlar daha varsa abone olursa arkadaşlar keşfete daha hızlı bir şekilde düşeriz. Önümüzdeki engelleri daha hızlı bir şekilde aşabiliriz arkadaşlar. Evet, bu işin ciddiyetine inananlar sizlerden ricam. Bu kardeşinize güvenin, itimat edin ve hep beraber 15 gün sonraki bunu sattıktan sonra hissemize geçiş yapacağız. O hisseyi daha hızlı bir şekilde yürüyeceğiz arkadaşlar Allah'ın izniyle hep beraber. Bakın görün o zaman nasıl para kazanıyorsunuz. Doğru yoldan gidiyoruz arkadaşlar. Yolumuz bu. Kent Gıda. Ve başaracağız arkadaşlar. Bu işi bitireceğiz Allah'ın izniyle. Bugün inşallah ilk tavanımızı yaptık mı artık gerisi gelecek. O satıp çıkanlar var ya, sabredemeyenler. Hepsi geri gelecek arkadaşlar. Hepsi tavanlarda alışa girecekler. Bir sonraki günlerin tavanlarına alışa girecekler. Ve onlar o tavanlardan almak zorunda kalacaklar. Hem de artık böyle 850'ye falan değil. 950'ye, 1000 TL'ye, 1200, 1300, 1400, 1500, 1600, 1700, 2000 TL'de bile sıraya girenler olacak. Bakın seyredin. Allah'ın izniyle bunu başaracağız. Evet. Sizlerden ricam, almayanlar lütfen Kent Gıda'yı 1 milyon TL'ye kadar alabilir. Para durumlarına göre söylüyorum arkadaşlar. Sınır veriyorum. Tavan fiyatı alışlarınızı yazın ve bekleyin arkadaşlar. Bir dahaki seansta hesabınıza geçecek. Tekrar ediyorum. Almış olanlar da lütfen ilave alışlarını yapsınlar. Para durumlarına göre işte. 5 lot, 10 lot para durumları nedir bilemem. 30 lot, 50 lot, 100 lot, 200 lot, 300 lot şeklinde alımlarında arkadaşlar şey yapsınlar. Yine tavana alış yapsınlar, destek versinler ve hissemizde tavana yürüyelim. Allah'ın izniyle önümüz açık. Devam edelim. Tamam arkadaşlar. Evet. Şimdilik benim söyleyeceklerim bunlardan ibaret. İnşallah bu akşamki tavanda görüşmek üzere. Bu akşam seans kapandıktan sonra arkadaşlar, Allah nasip ederse canlı yayın yapacağım. Yorum açacağım onu arkadaşlar. Canlı yapacağım. Herkesi davet ediyorum. Herkesi davet edin, siz de gelin. Videolarımı beğenin, paylaşın, abone olun lütfen. Evet. Şimdilik söyleyeceklerim bunlardan ibaret arkadaşlar. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Haydi bakalım. Allah'a emanet olun.